Selam gençler. Bugün pozisyondan erken çıkmak ve bu korkuyu nasıl yeneceğin hakkında konuşacağım. Geçenlerde bir arkadaşıma şunu söyledim. İşlemim stop olduğunda bundan nefret ediyorum. Yani çünkü para kaybediyorum ama asıl korkum şu. Ya gelecekteki işlemlerde fazla temkinli olursam ve korkak davranırsam? O zaman kaybım çok daha büyük olur. Bu sadece Forex veya kripto trading'de değil. Satışta bir müşteriye teklif sunarken çekinmek ya da ilişkilerde reddedilmekten korkmak gibi hayatın her alanında geçerli. İşlemden erken çıkmak özgüven eksikliğinden gelir ve bu özgüven eksikliği geçmişte piyasadan tokat yemiş olmandan kaynaklanır. Normalde ben grafiklere geri dönüp konsept ve model anlatmayı düşünüyordum. Ama son zamanlarda bu konuda tonla yorum ve mesaj aldım. Ve o yüzden bu videoyu yapıyorum. Forex'te, kriptoda bu korkuyu nasıl yeneceksin ve karını nasıl arttıracaksın? Bugün hepsini konuşacağız. Şimdi özgüven eksikliği traderların en büyük düşmanı. Özellikle bir yükseliş trendinsek ve daha önce böyle bir hareketin erken döneminde bulunmadıysan ya da büyük bir win streak'teysen kendine şunu soruyor olabilirsin. Ben neden her gün daha da zenginleşiyorum? Neden her gün daha fazla para kazanıyorum? Mesela kriptoda Bitcoin 40 bin dolardan 110 bin dolara çıkıyor. Sen 60 bin dolarda satıyorsun. Çünkü düşmesinden korkuyorsun. Sonra 110 bin dolara yükselmesini izliyorsun. Bu bir kere, iki kere olabilir. Ama sürekli ise bu bir zihniyet sorunu. Piyasa seni bir kere dövdü mü bir sonraki trade'de de korkak oluyorsun. Ama gerçek şu, korku seni zengin olmaktan alıkoyuyor. Şunu unutmayın, korkak para, para kazandırmaz. Bu durum özellikle yeni traderlarda çok yaygın. İlk defa fon hesabını geçtiğini ya da portföyünü %20, %30 hatta %50 büyüdüğünü gördüğünde, mesela işte kriptoda Sol 10 kat yaptı. Portföyün bir ayda ikiye katlandı. 20 bin dolar oldu. Bu durumu ilk defa yaşadığında, hatta dürüst olalım ilk birkaç seferde içten içe şu his başlar. Ben buna layık mıyım? Bu gerçek mi yoksa balon mu ve patlayacak mı? Bu imposter sendromunun trading versiyonu. Piyasa güçlü bir trenddeyken insan bir şekilde kendini satmaya ikna eder. Forex'te işte 50 pip kar yeter, buradan döner. Ya da işte kriptoda Bitcoin 60 bin dolarda satayım artık buradan düşer. Hayır, bu çoğu zaman yanlış bir düşünce biçimi. Tabii ki her pozisyonu sonsuza kadar tut demiyorum. Ama şunu anla. Bazı dönemlerde bazı piyasalar sadece yükselir. O trend için aylarca bekledin. 7 ay, 8 ay boyunca piyasa yatay gitti. Belli bir fiyat aralığında sıkıştı. Hiçbir fırsat vermedi. Sonra birden Bitcoin 110 bin dolara yükseliyor ya da Ethereum iki katı yapıyor. O an korkudan çıkarsan bütün emeğini çöpe atarsın. Neden? Çünkü o yükseliş senin sabrının ödülü. Ama korku seni o ödülden mahrum bırakır. Bu korku nereden geliyor? Çoğu insan işlemden erken çıkmanın açgözlülük olmadığını sanır. Ama hayır, bu korku ve seni duygusal bir tepki verip işlemden çıkmaya zorladı.
Şimdi trading'de 10 bin dolarlık hesabın 20 bin dolar oldu diyelim. Kağıt üzerinde 10 bin dolar kârdasın. Ama piyasa %50 düşerse yine 10 bin dolara inersin. Çünkü karını hala realize etmedin. O yüzden beynin sana sürekli sat, parayı garantiye al. Veya işte kriptoda Ethereum 3 katı yaptı. Ama sana beynin sürekli ya çökerse der ve satarsın, dolara dönersin. Ve artık piyasanın dışındasın. Asıl işin zor kısmı, asıl kabus şimdi başlıyor. Çünkü tekrar ne zaman gireceksin ve nereden gireceksin? Yani kriptoda Bitcoin 60 bin dolardayken girmeye korkuyordun. 80 bin oluyor, hala korkuyorsun. O yüzden korku karından daha pahalıya mal olur. Şunu unutmayın gençler. En büyük paralar trendlerde yapılır. Ama en çok para da portföyü iki kat yapınca satıp sonra onun 20 katına gitmesini izleyen insanlar tarafından kaybedilir. Mesela işte kriptoda bir coin ayda 5 kat yapıyor. Ama sen %10 kar görünce seviniyorsun. Ya da sol %50 artınca satıyorsun. Bu kazanma fırsatını değil, kaybetme korkusunu seçmek. Peki bu korkuyu nasıl yenersin? Bunun tek bir yolu var. O da tecrübe ve veri toplamak. Trading'de yükselişleri, düşüşleri, 5x karları, %50 kayıpları yaşayacaksın. Ve tecrübe kazandıkça bu inanamama hissinin oyunun bir parçası olduğunu anlayacaksın. Çünkü tecrübe korkuyu normalleştirir. Yani mesela ilk trade kayıplarında yıkılırsın, üzülürsün. Ama 50 kayıp yaşadıktan sonra bu oyunun bir parçası dersin. Ama tecrübe tek başına yeterli değil. Aynı zamanda veriye ihtiyacın var. O yüzden her işlemini kaydet. Bir trading günlüğü tut. Mesela işte euro dolar 50 pip kar yaptım, çıktım. Sebebi korktum. Ya da Bitcoin'de %10 karı tutuyorum. Sebebi işte trend güçlü, stopum burada. Bu veri gelecekteki işlemlerinde seni daha özgüvenli yapar. Benim şu anda kazandığım paralar sadece şans değil, yıllarca tuttuğum günlüklerin, kazandığım tecrübelerin ve analiz ettiğim verilerin sonucu. Veri toplamak korkunun seni sabote edip etmediğini gösterir. O yüzden her işlemde kendine şunu sor. Şu an hissettiğim şey inanamamak mı yoksa şımarıklık mı? İnanamamak genelde pozisyonda kalman gerektiği anlamına gelir. Şımarıklık seni direkt batırır. Peki bu ikisi arasındaki farkı nasıl anlarsın? İnanamamak bu kadar kârı hak ettim mi? Acaba artık düşer mi? Bu his genelde pozisyonda kalman gerektiği anlamına gelir. Otur, hiçbir şey yapma. Sistemine güven ve bırak piyasa işini yapsın. Eğer belli bir sistemin varsa hiçbir şeye dokunma ve sonucunu kabullen. Yani bir işte iyi gidiyorsan ve bunu hak etmediğini düşünüyorsan muhtemelen tam da orada kalman gerekiyordur. Şımarıklık da işte ben dahiyim, her işlemim kazanır demek ve bu tehlikeli. Mesela işte Nasdaq'ta 5000 dolar kar yaptın. Hemen ikinci pozisyonu açıyorsun. Hatta kriptoda James Wynn bunun canlı örneği. Hyperliquid'de 3 milyon doları 100 milyon dolara çıkardı. Ama sonra ne oldu? Trump'ın bir tweet'i piyasayı çökertti ve 100 milyon doları kaybetti. Neden? Çünkü şımardı ve her zaman kazanacağını düşünmeye başladı ve gereksiz büyük bir risk aldı.
O yüzden şımarıklık seni batırır. Dikkat etmen gereken şey şu. Kendini bir anda dahi gibi hissettiğinde, ben büyük oynuyorum, her şey bana çalışıyor, portföyüm ikiye katlandı, fon hesabımı geçtim, bunu her hafta yaparım dediğinde işte o zaman tehlikedesin. Gerçek şu. Sen piyasanın nereye gideceğini bilmedin. Sadece doğru yerde, doğru zamanda, doğru işleme girdin. Ve bu kötü bir şey değil. Bu süreci doğru yaşadığını gösterir. Ama bu seni daha zeki yapmaz. Çünkü geçen hafta portföyünü ikiye katlamadın ya da fon hesabını geçmedin. Seni geçen haftaya göre iki kat daha iyi bir trader yapmaz. Geçen yılki haline göre çok daha iyi olabilirsin. 6 ay önceye göre daha gelişmiş olabilirsin. Ama bu hafta hayır. Bu hafta sadece market çalıştı. Bu ayrımı yapmak için her gün trading günlüğüne yaz. Mesela euro dolar 50 pip kar yaptım, çıkmak istedim, tuttum. Sebebi trend güçlüydü ya da işte solda %20 kar yaptım, çıktım, sebebi korktum. Özellikle kazandığında kendine şunu sor. Bugün ben mi iyiydim yoksa piyasa mı cömert? Veri toplamak neden önemli? Çünkü korku seni mantıksız kararlara iter. Veriler korkunun yalanlarını açığa çıkarır. O yüzden her trade'ini kaydet. Hangi setuplar çalışıyor, hangi duygular seni durduruyor. Bu özgüven inşa etmenin anahtarı. Sonuç şu: güven inşa et, şımarıklığı kes, her gün kendine dürüst ol. Forex, kripto, endeksler, genel olarak trading, disiplin oyunu. Piyasa cömertken Nasdaq 22 bin dolara ya da Bitcoin 110 bin dolara yükseldiğinde korkudan çıkarsan o cömertliği kaçırırsın. Ama kendini dahi sanıp fazla risk alırsan batarsın. Benim kendi korkum buydu. İşlemimi kaybettiğimde nefret ediyorum ama korkak olmaktan daha çok korkuyorum. Bu korkuyu yenmenin yolu tecrübe kazanmak ve verilere güvenmek. Evet gençler, bu video bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Her işlem bir veri. Yükselişleri, kayıpları, 10x karları, %50 düşüşleri yaşa. Forex'te yüzlerce işlem, kriptoda yüzlerce işlem yap. Verileri topla, analiz et, özgüven inşa et. Sonraki videoda görüşürüz.